Merhaba arkadaşlar. Pratik Yemekler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için kedi dilli muzlu rulo pasta tarifi vereceğim. Vaktiniz varsa akşamdan hazırlayın. Ne kadar buzdolabında dinlenirse o kadar lezzetli olacaktır. Malzemeler: 1 paket kedi dili, Islatmak için 1 bardak süt, 2 adet muz, 2 bardak süt, 1 çay bardağı un, 1 çay bardağı şeker, 1 kaşık nişasta, 1 kaşık tereyağı, 1 paket vanilin. Kare bir tepsinin altına streç filmi serip kedi dillerini sütle ıslatarak 2 sıra halinde diziyorum. Kedi dilleri iyice yumuşaması için 1-2 saat üzerini kapatıp bekletiyorum. Tencereye sütü, unu, şekeri, nişastayı ekleyerek karıştırıyorum. Muhallebimiz daha katı olmasını istiyorsanız nişasta eklemeyebilirsiniz. Kaynayıp göz göz olunca, katılaşınca tereyağını ve vanilini ekliyorum.
Pürüzsüz olması için blenderla 1-2 dakika çekiyorum. Dinlenen kedi dillerinin üzerine ilk sıcağı çıktıktan sonra muhallebimi yayıyorum. Kaşıkla üzerine düzeltiyorum. Muzları istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Muhallebimin üzerine doğradığım muzları alıyorum. Streç filmi yatay şekilde iki ucunu kapattığımda kedi dilleri de yumuşak olduğu için kolayca bir rulo haline getirebiliyorum. İki uç kısmını kapatıp dolapta en az 3 saat dinlendiriyorum. Streç filmi çıkartıp fıstık ve muzla süslüyorum. Süslemesi tamamen sizin zevkinize bağlı. İstediğiniz şekilde, istediğiniz malzemeyle süsleyebilirsiniz. Bu kolay pasta tarifini denerseniz çok memnun olurum. Yanında şekersiz bir kahveyle sunum yapıyorum. Afiyet olsun, hoşça kalın.